Ne hikmetse bu romanın başlangıcı ikimizden parçalar gibiydi. Oysa 2 eksi 1 artı eşit değildi. Ama yok öyle kolay seçmek. Yok sana bu aşktan azatlık. Paslanacak ellerinde kelepçe. Bir baksana, sevdam kaç karatlık. Yaslanacak ruhuna dilekçe.
Yine kokun geldi burnuma. Kış cemrelerince en tepeden yuvarlanan çığ gibi yıkıcı, darmadağın. Ve ben hiç konuşmadım, yalan. Çünkü ben başından beri sana hep aynı davranan ve katlanarak sevgi büyüten bir ozan diliyim. Kopuz eskisiyim. Belki duygu fiiliyim, belki aşk fiiliyim, belki de her derdinin failiyim. Yine kokun geldi burnuma. İnatla ruhumu sarıp sarmalayan. Yine kokun geldi burnuma. Artçı depremlerin merkez üssü. Enkaz altındaki şehirlerin yardım çığlığı. Biraz toprak kayması, biraz güneş yanığı. Ruhundan gelen kokunun müptezel tanığı. Düş yine düşlerime, yağ üzerime, yıkansın bu şehir. Ben sende heceyim, hecelerim sende şiir.
Yine kokun geldi burnuma. İnatla bedenime tutunan. Sabah kahve kokusu, yağmurdan sonra toprak kokusu ve ilk duygusu. Anne karnım, ilk beşiğim, kumdağım, ağzımda ilk süt tadım, kulağımda ezanlar ilk adım. Yine kokun geldi burnuma. Doyamadım, doyamadım.